Evet çocuklar, uzunluk ölçüleri test altımızla birlikteyiz. Baba ile çocuğunun boyları uzunlukları toplamı iki bin üç yüz milimetredir. Çocuğun boyu yetmiş iki santimetre olduğuna göre babanın boyu kaç metredir? Bakalım hemen. E, metre istediği için iki bin üç yüz milimetreyi ya da şöyle diyelim, ikisi aynı birim olsun. Çocuk otuz iki santimetre, yetmiş iki santimetre dediğine göre bunu da santimetreye çeviriyorum. iki bin üç yüz milimetre ne yapar? Bir basamak yukarıya çıktım. iki yüz otuz santimetre yapar. Çocuğun boyu kaç santimetre? yetmiş iki santimetre. İkisinin boyları toplamı iki bin üç yüz milimetre. Çocuğun boyu yetmiş iki santimetre. Çıkardığım zaman yüz elli sekiz santimetre aralarındaki fark. Dikkat edin, şıklarda yüz elli sekiz var. Ama bizim bu cevabımız santimetre. O zaman metreye çeviriyorum. bir, iki basamak çıktım. bir tam onda, şey pardon, yüzde elli sekiz metre yapar. Pano yazılan işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bir bakalım, hepsi desimetre olduğuna göre o zaman hepsini desimetreye çeviriyorum. yirmi iki dekametre, yirmi iki dekametre, metre, desimetre. yüz yirmi metre, bir basamak indim, bin iki yüz desimetre. Bir de otuz beş desimetremiz var. Hepsini topladığımız zaman ne yaptı? Evet, üç bin dört yüz otuz beş desimetre yaptı. Aşağıdaki hayvanlardan hangisinin uzunluğu yanlış dönüştürülmüştür? Santimetre, milimetreye bir basamak indik, onla çarptık, doğru. Metreden santimetreye gidiyorum, yüz ile çarpacağım. bir, iki, doğru. Metreden desimetreye gidiyorum, bir onla çarpacağım, virgül bir basamak sağa kayacak, doğru. O halde cevabımız D şıkkı. iki bin dört yüz elli hektometrelik bir yolun birinci gün kırk beş kilometresi, ikinci gün iki yüz otuz hektometresi ve üçüncü gün beş bin altı yüz dekametresi dekametre yol giden bir arabanın geriye kaç metrelik yolu kalmıştır? O zaman gittiği yolları metre olarak bulalım. kırk beş kilometre, kırk beş bin metre, iki yüz otuz hektometre, o da ne yapar? iki yüz otuz hektometre, dekametre, metre. beş bin altı yüz dekametre, bir basamak indim, metre. Ne kadar gitmiş? yüz yirmi dört bin metre yol gitmiş. E, tamamı ne kadardı? iki bin dört yüz elli idi. iki bin dört yüz elli hektometre, dekametre, metreden yüz yirmi dört bini çıkardığımızda ne yaptı? yüz yirmi bir bin metrelik ne yapmış? Yolu kalmış. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorudayım.
yüz kilometrede bir mola veren bir otobüs şoförü beşinci molasına üç yüz yetmiş beş metre kala durmak zorunda kalmıştır. Buna göre aldığı yol kaç metredir? Şimdi beşinci molasına kaldığına göre ne kadar beşinci molasında ne kadar gidecek? Her yüz kilometrede bir mola verdiği için beş yüz kilometre ne yapmış olacaktı? Gitmiş olacaktı. Yani beş yüz bin metre. Cevabımızı metre istediği için metreye çevirdim. E ne kadar kaldı? üç yüz yetmiş beş metre kaldı. O halde bu üç yüz yetmiş beş metreyi çıkardığım zaman ne kadar yol gitmiş olduğunu ne yaparız? Buluruz. dört yüz doksan dokuz bin altı yüz yirmi beş metre yol gitmiş. Utkan'ın boyu yüz otuz yedi santimetre, babasının boyu yüz altmış sekiz santimetredir. Utkan kaç milimetre daha uzarsa babasının boyunu tam beş santimetre geçmiş olacak. Şimdi babanın boyu yüz altmış sekiz, beş santimetre daha geçti, ne yaptı? yüz yetmiş üç santimetre yaptı. O zaman yüz yetmiş üçten yüz otuz yediyi çıkardığım zaman ne yapıyor? otuz altı santimetre yapıyor. Peki ışıklarda yok, bu sefer gördük. Santimetre istiyordu. Şey, santimetre cinsinden bulduk. Milimetre istiyor. O zaman otuz altı santimetre bir basamak indim. üç yüz altmış milimetre yapar. Cevabımız D şıkkı. Bir terzi yirmi üç metre kumaşın tamamını kullanarak aynı ölçülerde dört takım elbise dikmiştir. Terzi takım elbiselerin her biri için ne kadar kumaş kullanmıştır? yirmi üç metre dörde böleceğim. Peki hatırlayalım, ilkokul bilgilerimiz bunlar. yirmi üçte dört, dört kere beş yirmi. üç, üçte dört yok. Buraya bir sıfır, buraya da bir virgül attık. yedi kere var, dört kere yedi yirmi sekiz, iki kaldı. Bir sıfır attım, artık buraya atmıyoruz değil mi? beş kere dört yirmi. O halde beş tam yüzde yetmiş beş, yani beş metre yetmiş beş santimetre. Şekildeki dolabın yüksekliği masanın yüksekliğinden kaç santimetre fazladır? Dolap zaten iki yüz yirmi santimetre. Masada sıfır tam onda sekiz metre, yüz ile çarpacağım, sekiz yüz santimetre yaptı. iki yüz yirmiden dolabın yüksekliği, pardon pardon şöyle bir virgül bir de sıfır, tamam şimdi oldu. seksen santimetre çıkardık, ne oldu? yüz kırk santimetre daha fazladır. Evet, dokuzuncu sorumuz.
Bir tam onda beş kilometre uzunluğundaki bir yol boyunca yolun başlangıcından itibaren yetmiş beş metre aralıklarla direkler bulunmaktadır. Ardışık iki direk arası on beş tane ağaç dikilecektir. Yol boyunca kaç ağaç dikilir? Şimdi bu bir buçuk kilometreyi metreye çeviriyorum. Bir buçuk kilometre ne yapar? bin ile çarpacağım. bir, iki, üç. bin beş yüz metre yapar. Bu bin beş yüz metrenin içinde kaç tane yetmiş beş metrelik aralıklar olduğunu arıyorum. yirmi tane aralığımız var. E her aralıkta on beş ağaç bulunacağına göre yirmi çarpı on beş, o da ne yapar? üç yüz ağaç yapar. Cevabımız C şıkkı. Şekildeki tabelanın bir kenarının uzunluğu seksen santimetre olduğuna göre direğin uzunluğu kaç metredir? Bakalım. bir, iki, üç, dört kare seksen. O zaman bir kareyi bulmak için sekseni dörde böldüm. yirmi santimetre yapar bir karenin uzunluğu. Bizden direk istediğine göre sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. O zaman yirmi çarpı on, iki yüz santimetre yapar. Metre istediğine göre yüze böldük. iki metre yapar. Cevabımız A şıkkı. Bir top kumaş sekiz eş parçaya ayrılmıştır. Parçalardan birinin uzunluğu beş metre yetmiş beş santimetre olduğuna göre kumaşın tamamı kaç metredir? Hemen bakalım, sekiz parça olduğuna göre bu beş metrelik kısımdan da sekiz tane olacak. Yani kırk metre buradan gelecek. yetmiş beş santimetrelik kısımdan da sekiz tane olacak. sekiz çarpı yetmiş beş ne yapar? altı yüz santimetre yapar. O da ne yaptı? Metre istediği için altı metre yaptı. kırk burada var. altı da burada var. kırk altı metre yapar. Peki. on ikinci sorudayız. Evet, aşağıda kareli kağıt üzerinde iki belediye otobüsünün yol güzergahı verilmiş. A durağından kalkan belediye otobüsü B durağına gelinceye kadar on tam onda iki kilometre yol almaktaymış. E, C'den D'ye varıncaya kadar kaç metre yol alır? Peki. Bakalım, bir kere on tam onda iki kilometre bin ile çarpıyorum. Şu anda on ile çarptım. Hektometre, dekametre, metre. on bin iki yüz metre. A'dan B'ye varıyoruz. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. O zaman on bin iki yüzü on yediye bölersem bir karenin kaç, e, metre olduğunu bulmuş olurum. altı yüz metre. Yani şu bir kare altı yüz metreye denk geliyor. E, C'den D'ye sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane. yirmi dört tane, her biri altı yüz metre olduğu için yirmi dört çarpı altı yüz on dört bin dört yüz metre yapacak. Cevabımız beş. Öğretmenimizin okulda yapılacak bir etkinlikte kullanmak üzere bakır tel getirmemizi istedi. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Esat ile Ayhan eşit uzunlukta tel getirmiştir. Bakalım, Esat sıfır tam onda altı metre, Ayhan altmış santimetre. E, sıfır tam onda altı yüz ile çarparsam santimetreye dönüşür. Bir onla çarptım altı desimetre, bir onla çarptım altmış santimetre. Bu doğru. Sinem'in getirdiği telin uzunluğu en fazladır. dört bin iki yüz milimetre. Bunu da santimetreye çeviriyorum. Bir basamak yukarı çıktım. dört yüz yirmi santimetre. Evet, bu en uzundur. Ayhan'ın getirdiği telin uzunluğu en azdır. Değil, değil mi? Ayhan'la Esat aynı getirmiş. Cevabımız C şıkkı. on dördüncü sorudayım. Bir tamirci yüz seksen milimetre uzunluğundaki bakır teli otuz beş santimetre uzunluğunda başka bir bakır telle kaynatıyor. Hemen kaynatsın. yüz seksen milimetre ne yapar? Yazalım şöyle. Pardon, milimetre. otuz beş santimetreyi de milimetreye çeviriyorum. üç yüz elli milimetre. Topladık, kaynatmış olduk. beş yüz otuz milimetre yaptı. E, bir metre bin milimetre. Bundan beş yüz otuzu çıkardığımız zaman kaç milimetre az dediği için hepsini milimetreye çevirdik. dört yüz yetmiş milimetre daha azdır. Cevabımız C şıkkı.